Söyle. Hadi.
Hala görülmekten korktuğuna göre hiçbir şey söylemedin değil mi Aliye?
Sen beni ezip geçtin.
Haddimi biliyorum anne. Seni ezip geçmem. Bunu kim kıydı, kim kıydırdı? Bunun cevabını bulmadan buradan çıkmayacağım.
Kurnazlığını kavrayacak zeka yok.
Hiç öyle bakma. Oğlu için pazarlığa oturacaklar, işbirliği yapmaya zorlayacaklar. Bu da kabul etmezse ne olacak? Öldürecek.
Merhaba aile, Alyana ve Çayan birbirlerine aşık olmuş gibi görünüyorlar. Bu duruma çok sinirlenen Şahin, yeri göğü inletir, öylesine öfkelenir ki mahkemeden çıkarken Özkan'ı yakalayıp tecavüz eder. Tüm çabalara rağmen Şahin'in elindeki silah patlar ve ateşlediği kurşun Naren'e isabet eder. Tedavi için hemen hastaneye kaldırılan Naren'in durumu, başarılı bir ameliyatının ardından iyiye gidiyor. Bunu söylemek istedim ama aklıma gelmedi. Abone ol. Güle güle.